Arkadaşlar tekrardan Gelişimci Mühendis'e hoş geldiniz. Umarım kendinizi geliştirmeye devam ediyorsunuzdur. Bizler kompozit malzeme eğitimimize hız kesmeden devam ediyoruz ve 3. videomuzda sizlerle birlikteyiz. Bu bölümde kompozit malzemelerin sınıflandırılmasına hep birlikte bakacağız. Birinci video ile birlikte kompozit malzemelerin ne olduğunu öğrendikten sonra ikinci video ile birlikte kompozit malzemenin Türkiye'de ve dünyada baktığımızda bilim ve mühendis ayağında biz mühendisler ve mühendis adayları için nedenle önemli olduğunu anladıktan sonra bu bölümle birlikte dediğimiz gibi kompozit malzemelerin sınıflandırılmasına bakıp daha sonra da kompozit malzemenin detaylarına ineceğiz. Bu videoları can kulağıyla dinlemenizi tavsiye ediyorum. Hatta ilginizi çekerse kompozit malzeme üzerinde biraz daha fazla araştırma yapabilirsiniz. Çünkü sektörde de mühendislik ayağında da baktığınızda bir üretim bandında çalışacaksınız. İleri düzey bir üretim bandında çalışacaksınız. Muhakkak ki karşınıza çıkacak malzeme çeşitleri olarak nitelendirebiliyoruz biz kompozit malzemeleri. Baktığımızda kompozit malzemeler sınıflandırmada bizim karşımıza iki şekilde çıkıyor. Kompozit malzemelerin takviye elemanına göre sınıflandırılması ve kompozit malzemelerin matris elemanına göre sınıflandırılması. Kompozit malzemelerde 3 tane yapı vardı. Takviye yapı, matris yapı ve arayüzey yapı vardı. Bunlara göre sınıflandırmalar var. Bizim matris fazımız yani matris elemanımız kompozit malzemeye ne katıyordu? Yapısal güç verip fiberleri takviye elemanında yani fiberleri yapıda bir arada tutuyordu. Matris elemanına göre sınıflandırmaya baktığımızda metal matrisli kompozitler, seramik matrisli kompozitler ve polimer matrisli kompozitler olmak üzere bizim karşımıza 3 farklı kompozit malzeme çeşidi çıkıyor. Takviye elemanına göre sınıflandırmaya baktığımızda ise bir hatırlayacak olursak takviye elemanı ise bizim kompozit malzememize dayanım, taşıma özelliği, mekanik güç, süneklik ve elastiklik veren yapıydı. Takviye elemanına göre sınıflandırmaya baktığımızda ise 4 farklı sınıflandırma bizim karşımıza çıkıyor. Elyaf takviyeli kompozitler, parçacık takviyeli kompozitler, tabakalı kompozitler ve karma kompozitler olmak üzere. Bundan sonraki videomuzda bunları detaylı şekilde inceleyeceğiz. Çünkü dediğimiz gibi eğer bir üretim bandında, bir Ar-Ge sınıfında ya da baktığımızda bir tasarım ortamında çalışacaksanız, yani illeki bir kompozit malzeme seçimi yapacaksanız karşınıza çıkacak önemli sınıflandırmalardır. Her biri kompozit malzeme çeşittir ve biz bunların her birini elyaf takviyeli kompozitleri, parçacık takviyeli kompozitleri, tabakalı kompozitleri, karma kompozitleri ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. Bundan sonraki ilk videomuzda elyaf takviyeli kompozitleri ayrıntılı bir şekilde ele almaya başlayacağız. Daha sonra da ilerleyen videolarda sırayla bu kompozit malzeme çeşitlerini işleyeceğiz. Bu videomuzu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinizi sonsuz döngüde geliştirmeyi unutmayın ve kompozit malzeme üzerinde çalışmalar yapmaya devam edin diyoruz. Bir sonraki videomuzda yani elyaf takviyeli kompozitlerde görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Bizleri takip etmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Elimizden geldiğince sizlere katkı sağlamaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.